Tüm Türkiye nefesini tuttu ve bu maça kilitlenmiş durumda. Galatasaray ve Fenerbahçe yine kıyasıya bir rekabet için karşı karşıya geliyor. Merhaba değerli futbol severler. Yağmur altında heyecan dolu bir futbol mücadelesi bizi bekliyor.
Teşekkür ederiz.
Takımlar son hazırlıklarını yaptı ve ıslak bir zeminde kıyasıya mücadele edecekler.
Karşınızda konuk takım Fenerbahçe ve alkışlarınızla Galatasaray.
Ben Özkan Öztürk, yanımda usta yorumcumuz Ertem Şener var.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i.
Bugünkü Süper Lig mücadelesinin heyecanını hep birlikte yaşayacağız.
1 numara Uğurcan Çakır, 6 numara Davinson Sanchez,
Galatasaray Fenerbahçe ile karşılaşıyor.
Teşekkürler Özkan. Ekran başındaki tüm futbol severler adına seyir zevki yüksek bir mücadele olmasını diliyorum.
42 numara Abdülkerim, 35 numara Lucas Torreira, 10 numara Leroy Sané, 53 numara Barış, 20 numara İlkay Gündoğan ve 9 numara Mauro Icardi.
Herkese iyi seyirler.
Bugün sahada gerçekten de çok önemli oyuncular var. Fakat performansını büyük bir merakla beklediğimiz isimlerin başında elbette Leroy Sané geliyor.
Çektiği şutların en belirgin özelliği muazzam bir güce sahip olması. Topa müthiş bir kuvvetle vurduğu için kaleyi bulması durumunda gol olma ihtimali gerçekten çok yüksek. Muhtemelen şut çekmesine engel olmak için ekstra çaba sarf edecekler.
İşte Galatasaray'ın ilk 11'i. Kalede Uğurcan Çakır, Lucas Torreira ve Mario Lemina orta sahanın merkezinde. Hücumdaysa Mauro Icardi var. İşte Fenerbahçe'nin ilk 11'i. Kalede Ederson, İsmail Yüksek ve Edson Alvarez orta sahanın merkezinde. İleri uçta Yusuf En-Nesyri var. İlk düdük geldi ve mücadele başladı. İsmail Yüksek, Nelson Semedo, Skriniar, Kerem Aktürkoğlu. Şimdi karşı takım topla oynayacak. Brown, Oosterwolde topla buluşuyor.
Topu alan Oosterwolde. Skriniar. Skriniar. Brown. Kerem Aktürkoğlu kanattaki boşluktan ilerlemek istiyor. Ceza sahasına topu kesiyor. Çok kritik bir yerde topu kazanmayı başardı. Kritik bir pas gönderiyor. Bu pas arasıyla mutlak golü engelliyor. Şut çekiyor. Şutun gitmesini önledi ama top hala rakipte. Tehlike giderek büyüyordu ama topu kaptı.
Tam zamanında araya girdi. Tehlikeli bir hücum olabilirdi.
Fenerbahçe hücumda etkili olmaya çalışıyor. Ceza sahasında topu kapıyor. Barış Alper Yılmaz. Ara pasın hızı ideal. Skordaki eşitliği bozma şansı. Ve gol! Galatasaray bu golle ezeli rakibine karşı öne geçiyor. Sarı kırmızılı tribünler ayakta.
Ve bu gol bir kere daha ekranda. Pozisyon çok etkili bir kontra atakla başlıyor. Daha sonra kaleciyle teke tek kalan oyuncunun ne kadar sert bir vuruş yaptığını görüyoruz. Bunu kurtarmasının bence imkanı yok.
Ve santra vuruşuyla maç devam ediyor.
Galatasaray'ın golü 53 numara Barış.
Fenerbahçe rakibinin bir gol gerisinde.
Lütfen dikkat. 5 yaşlarında Deniz adında bir erkek çocuk bulunmuştur.
Nelson Semedo,
Ailesinin danışmaya gelmesi rica olunur.
Marco Asensio, Skriniar, Marco Asensio.
Teşekkürler.
İyi bir hücum fırsatıydı fakat rakip savunma topu kazandı. Orta sahada topu kontrol etme mücadelesi sürüyor.
Orta sahada arka arkaya top kayıpları yapıyorlar.
Havadan çok iyi yere gönderdi. Arkadaşı bu topa yetişebilirse tehlike. Vole vurmayı düşündü ama isabetli olmadı.
O topa böyle vurabilmek bile iyi bir teknik gerektirir. İyi bir denemeydi.
Nelson Semedo. Oosterwolde. İlkay. Kerem Aktürkoğlu kaptırdı. Torreira topu rakip ceza sahasına doğru taşıma gayretinde. Farkı ikiye çıkarmak için çok net bir fırsattan faydalanamadı.
Bu golü atsam maçın geri kalanını çok daha rahat geçirebilirlerdi.
Bu baskıdan çıkması gerekiyor. Marco Asensio. Marco Asensio. Fenerbahçe kanattan hücum şansı yakaladı. Rakibin yakaladığı atak fırsatında savunma konsantrasyonu üst seviyede. Barış Alper Yılmaz. Aradan topu iyi gönderiyor. Kaleye resmen bir füze gönderdi ama az farkla yandan dışarı gitti. Muazzam bir kuvvetle vurdu. Bu kez şans kaleciden yana diyelim. Edson Alvarez. Kerem Aktürkoğlu. Fenerbahçe topu kaptırdı. Icardi takım arkadaşını arkaya sarkıttı. Kaleye yakın bir bölgeden çok sert bir şut ancak isabetli olmuyor. Edson Alvarez. Skriniar. Oosterwolde. Edson Alvarez. Kerem Aktürkoğlu. Kerem Aktürkoğlu kanattaki boş alanı fark etti. Şimdi beraberlik fırsatı. Uğurcan Çakır en rahat kurtarışlarından birini yapıyor.
Fenerbahçe karşılaşmanın başından itibaren rakip kalede pozisyon üretmekte zorluk yaşadı ve bir gol farkla yenik durumda. Daha keskin paslarla forvetlerini pozisyona sokmaları gerekiyor.
Yusuf En-Nesyri. İsmail Yüksek. Hakem oyunu durdurmuyor ve Fenerbahçe avantajını kullanıyor. Brown ve Edson Alvarez topla buluştu. Edson Alvarez. Oosterwolde. Skriniar. Kerem Aktürkoğlu havadan gelen bu topla arkaya sarkabilir.
Havadan oldukça güzel bir pas.
Bu pozisyonda hakem Fenerbahçe'ye avantajı oynatıyor. Rakip ceza sahası civarında paslaşarak beraberlik golünü arıyorlar. Rakip savunmadan ödün vermiyor ve topu kapıyor. Hakemin bu düdüğüyle ilk yarı sona eriyor. Barış Alper Yılmaz ilk 45 dakikada verdiği mücadeleyle dikkatleri üzerine çekti ve iyi bir performans sergiledi.
İlk yarıda takımını öne geçiren golü attı. Takım arkadaşlarını ateşledi ve soyunma odasına önde girdiler. İkinci yarıda da böyle devam etmesini bekliyorum.
Mücadelede ikinci 45 dakika başlıyor. Galatasaray ilk yarıyı bir gollük üstünlükle kapatmıştı. İsmail Jakobs. Uygun bir atak şansıydı ama topu kaptırdılar.
Savunma oyuncuları iyi iş çıkardı. Topu rakipten almayı başardılar.
Edson Alvarez. Brown. Şimdi Kerem Aktürkoğlu. Kritik hücum sona eriyor ve top rakip takıma geçiyor. Pas verebileceği takım arkadaşları var. Şimdi bir kontratak fırsatı oluşabilir. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Ve top ağlarda gol! Galatasaray farkı ikiye çıkarıyor. Sarı Kırmızılılar müthiş bir sevinç yaşıyor.
İşte doğru pozisyon almanın ne kadar önemli olduğunun kanıtı niteliğinde bir gol. Derslik bir gol. Geriye sadece yakın mesafeden kaleye vurmak kalıyor.
Galatasaray'ın golü 9 numara Mauro Icardi.
Mücadele tekrar başlıyor. Durum 2-0. Skriniar. Brown. Topu alan Oosterwolde. Oosterwolde.
Fenerbahçe topu kaybetti. İyi bir pas denedi. Barış Alper Yılmaz şutunu çekerse büyük tehlike. Kaleci pek zorlanmadı ve topu kontrol etti. Marco Asensio. Skriniar. İlkay Gündoğan hücumda hareket halinde. Kaleci bu topu kolayca kontrol ediyor. Kerem Aktürkoğlu. Bu arada normal sürede son yarım saate girdik. Edson Alvarez. Skriniar. Edson Alvarez. Rakibinden sıyrılıyor. Icardi. Barış Alper Yılmaz kanattaki boşluğa doğru hareketleniyor. Barış Alper. Ederson jeneriklik bir kurtarış yaptı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 21 numara Marco Asensio.
Fenerbahçe oyuncu değişikliğine karar verdi.
Oyuna giren oyuncu 94 numara Anderson Talisca. Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 20 numara İlkay Gündoğan.
Derinlemesine bir top gönderdi.
Giren oyuncu 11 numara Yunus Akgün.
Kaleye yöneldi. Uzaktan çok sert bir şutla kaleyi yokluyor ama isabetli olmuyor.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 5 numara İsmail.
Bazen bunları denemek gerekir. Kaleyi tutsa gol olabilirdi.
Oyuna dahil olan 53 numara Szymański. Galatasaray'da bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 10 numara Leroy Sané. Oyuna giren 7 numara Roland Sallai.
Edson Alvarez. Edson Alvarez. Szymański. Skriniar. Nelson Semedo. Takım arkadaşına doğru gönderdiği pas çok az farkla dışarı çıkıyor. Taç. Torreira. İsmail Jakobs. Doğru pozisyon alarak pası kesti. Brown. Dengeli bir ara pası.
Ceza sahasına giden orta tehlike yaratabilir. Bu şansı iyi kullanamadılar. Topun hedefinde Anderson Talisca. Ve bu topa geçit vermedi. Icardi. Takım arkadaşını arkaya sarkıtmak istedi. Güzel bir pas düşüncesi. Ve savunmada bu müdahaleyle topu rakipten alıyor. Yunus Akgün şimdi aradan harika gördü. Çok iyi sezdi ve rakibinden önce davrandı. Galatasaray mücadelenin son bölümünde çok rahat, farklı şekilde öndeler.
Karşılaşmada çok net bir şekilde daha iyi oynayan taraf onlardı. Zaten iki gol farkla önde olmaları da bu durumu özetliyor. Teknik direktörün taktikleri ve genel planı çok başarılı oldu. Tabii en büyük pay oyuncuların.
Takım arkadaşını düşündü fakat top out'a çıktı.
Fenerbahçe'de bir oyuncu değişikliği. Çıkan oyuncu 11 numara Edson Alvarez.
Fenerbahçe oyuncu değişikliği yapacak.
Oyuna giren oyuncu 7 numara Fred.
Barış Alper Yılmaz. Barış Alper Yılmaz. Icardi. Ve topu rakibe kaptırıyorlar. Önemli bir fırsattı.
Kritik bir hamle, tehlike büyüyebilirdi.
Orta sahada arka arkaya gelen top kayıpları. Barış Alper Yılmaz tehlikeli bir ara pası gönderdi. Kaleci tehlikeyi sezdi ve bu topu kurtardı. Szymański. Fred. Ve pasın şiddetini ayarlayamadı. Boş kaleye gidiyor. Ve topa müdahale ederek mutlak fırsatı engelliyor.
Topun çizgiyi geçmediği gol kamerasından da açık bir şekilde görülebiliyor.
Ceza sahasındaki arkadaşlarını düşündü. İsmail Jakobs. Barış Alper Yılmaz takım arkadaşının koşu yoluna gönderdi. Şimdi vuruyor. Kaleci bu topa müdahale etmeyi başardı.
Ve hakem 90 dakikayı bitiren düdüğü çalıyor. Galatasaray 3 puanın sahibi oluyor.
Takım oyunu nasıl oynanır sorusunun cevabı niteliğinde bir performans sergilediler. Rakiplerini 2 gol farkla geçmeyi başardılar.
Barış Alper Yılmaz bugün iyi bir performans sergiledi ve takımına son derece faydalı olduğunu söyleyebiliriz.
Bu maçta tam anlamıyla harika bir performans sergiledi. Pek çok pozisyon bulmasının yanı sıra bir